Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın açılışını yapacağız. Trendyol'dan sipariş etmiştik zaten. Bugün geldi. Heyecanla gittim. Kargoyu aldım. Şimdi açıyorum. Fonksiyonlarından bahsedeyim size. Tanecikli çorba yapabiliyor. Sos yapabiliyor. üç kademeli manuel parçalama özelliği var. Sıcak tutma özelliği var zaten hazır içindeyken. E, dokunmatik dijital kontrol paneli. Taneciksiz çorba yapabiliyor. Buhar sepetiyle buharda pişirme yapabiliyor. Zaten benim de e, en çok hoşuma giden özelliklerinden birisi bu oldu. Pişirme fonksiyonu zaten var. E, otomatik kendini temizleme özelliği var. Bunu da merak ediyorum. E, özellikle detaylı bir inceleme videosu yapacağım. O zaman e, bunu da ekleyeceğim. Manuel pişirme, ısıya dayanıklı cam sürahi. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Ee, bu şekilde bir kitapçık var. Bu kullanım talimatı ile ilgili bir kitapçık. Böyle. Yine kullanım kılavuzu. Garanti belgesi. Bu kapağı az sonra göstereceğim bunu. Güzel korumalı bir kutuda gelmiş. İnşallah cam sürahiye bir şey olmamıştır. En çok merak ettiğim şey bu. Herhangi bir zarar geldi mi çok korkuyorum. Ama şu an dışarıdan baktığım kadarıyla gelmemiş gibi görünüyor. Ha, bu da üzerinden böyle itmek için. Bu da alt malzemesi. Oldukça ağırlar. Önce onu söyleyeyim. Blender'da bu da oldukça ağır. Bunlar yine karıştırma ve temizleme fırçası, kaşığı. Burada başka bir şey yok gibi görünüyor. Küçük bir parça buldum. Bu da bir şey değilmiş. Bir kenara atalım bunları. Şöyle bizden uzak dursunlar. <laughs> Önce bu alt kısmını çıkaracağım. Onları da şöyle kenara alayım. Rahatça görebilin.
Şimdi evet, güzel bebeğimiz burada. Dedikleri gibi fonksiyonları burada var. Ha, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu çıkarmanız gerekiyor ki görebilirsiniz. Burada böyle bir ekran var. İçi bu şekilde. Özellikle ayrıntılı olarak gösteriyorum ve anlatıyorum. Ee, siz de aldığınız zaman videodan görün ve eksik bir şey varsa en azından bu şekilde fark edebilirsiniz diye güzelce anlatmak istiyorum. Çok fazla inceleme videosu göremedim çünkü bu ürünle ilgili. Yine ben kendim yapmak istedim. Ee, bu ürün aslında almamın amacı kesinlikle ben e, blender'dan dolayı alacaktım. Smoothie yapmak için blender arıyordum. İnternetten bunu gördük açıkçası. Hem pişiriyor hem çorba yapıyor, e, hem smoothie yapabiliyorsunuz. Daha mantıklı geldi. Buharda pişirme özelliği de olduğu için böyle bir şey almak her zaman için daha kullanışlı görünüyor. Oldukça büyük bir sürahisi var. Böyle. Neyse ki hiçbir yerine bir şey olmadan gelmiş. Çok korkmuştum. Ee, internette yorumlarda hep şey yazıyordu. Çok ağır, çok ağır. Gerçekten ağır. Ama zaten e, bunun pişirici bir özelliği olduğu için e, sıcak, yani böyle bir kalınlıkta olmasa, eğer bir parmak kalınlığında olmasa e, o camı çatlatabilir. E, bu sürahi de cam olduğu için yani bir parmak kalınlığında gerçekten ısıya dayanıklı bir cam olması gerekiyor. Şimdi şu şekilde takalım. Evet, parçalarımız yerine oturuyor. Böyle herhalde. Biraz bol geldi. Nedenini anlamadım ama böyle mi olması gerekiyor? Böyle bir sallanma hissi var. O hoşuma gitmedi şu an. Böyle bir ses olması lazım. Sanki klik diye oturması gereken bir ses. Onu arıyorum ama bulamadım. Doğru da yerleştirdiğimi düşünüyorum açıkçası. Neyse, devam edelim bakalım. E, buharda pişirmek için e, kullandığımız aparat bu. Sebzeleri bunun içine atıyoruz. E, daha sonrasında bunun içine bu şekilde koyuyoruz. Bir saniye. Evet, sebzeleri bunun içerisinde pişirebiliyoruz. O kadar hoşuma gitti ki. Çok pratik geldi bana açıkçası. Sanırım altına da su eklememiz gerekiyor anladığım kadarıyla. E, bu kapak kısmımız.
Böyle. Bunu burası, evet, burası açılıyor. Buradan üzerinden bir şeyler atabiliyoruz. Bu kısım lastikli. Burada yani e, lastik var tam oturması için. Sonra üzerine böyle bunu eklemek için bir şeyler. Böyle bir kaşığımsı bir şey. Bu silikon bir kaşık. Böyle esnek. Bu o kadar esnek bir şey değil. Bu da fırçası. Fırçasını da açalım. Temizleme aparatı olarak geçiyor bu zaten. Şöyle. İçerisini temizlemek için. Bunu da açalım. Bu da böyle. Evet. Şimdi şu içindekini de bir çıkarıp ona da bakmak istiyorum. Biraz sağlıklı tarifler için bu cihazı aldım açıkçası. Sağlıklı çorbalar, sonrasında smoothie'ler, milkshake'ler, <laughs> muzlu süt yapacağım. Yani e, aklımdaki en önemli tarif o. Muzlu süt yapmayı çok istiyorum. Adana'da içtiğim bir muzlu süt vardı. E, tadı hala damağımda. Aynısını yapmayı planlıyorum. <laughs> Umarım yapabilirim. Bu sallanma olayı var. Ama bu olayı ben çözeceğim. Yine videoya ya da açıklamalara aktarırım. Bu şekilde arkadaşlar. E, bunun kapasitesi bin yedi yüz elli milim olarak görünüyor. Ama bu soğuk içecekler için bin yedi yüz elli. E, çorba için bin dört yüze kadar maksimum dolduruyoruz. E, çünkü çorbada sıcak olduğu için taşma riski oluyormuş ve taşıyormuş zaten. E, o yüzden sıcak içeceklerde, çorbalarda e, bin dört yüze kadar maksimum dolduruyorsunuz. Hatta daha az bile koysanız daha iyi olur. E, bu kısmını suya daldırmamak gerekiyor. Suya hiçbir şekilde sokmuyoruz. Temizliği ile ilgili ayrı bir video çekeceğim.
E, detaylı inceleme videosu çekeceğim. Böyle içerisi bu şekilde. Bunun içerisinde e, yorumlarda okuduğum kadarıyla, daha doğrusu soru cevaplarda Vestel e, şöyle bir yanıt vermiş. Humus gibi bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü e, humus yapabilmek için biraz daha derinde bu bıçakların olması gerekiyor. E, bu bıçaklar da biraz yukarıda kalıyor. E, o yüzden humus yapmak zor. Ama diğer e, çoğu şeyi yapabiliyorsunuz. Zaten buz kırma özelliği de var. Bu şekilde arkadaşlar şu an için anlatacaklarım. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu gibi içeriklerin devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.